Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber P U B G Mobile Lite'da e, aypet görünümü ve daha iyi görüntü kalitesi için iki tane uygulama göstereceğim. İlk uygulama görüntü kalitesini ayarlayacağız. E, şu gördüğünüz uygulama, bu gördüğünüz uygulamayı nereden alacağız? Hemen şuradan gösteriyorum. Bakın buradan, buradan Play Store'a giriyoruz. Play Store'a giriyoruz. Şuraya en üstte en üstte büyük harfle G F X Tool yazıyoruz. G F X Tool. Bunu ve bunu indiriyoruz arkadaşlar. İlk çıkan şöyle bir işaret var. Onu indiriyoruz. Ben de indik olduğu için aç diyoruz. Uygulamamız açılıyor. İnşallah e, ses gelmiyordu şöyle. Tamam. E, buradan karşınıza böyle bir uygulama geliyor. Burayla bizim hiçbir işimiz yok. Şu gördüğünüz yukarıda, hatta şöyle yapayım. Bakın. Şu tam şurada light var gördüğünüz gibi. Şimdi o, o light'a basıyoruz. O light'a basıyoruz ve siz böyle bir ekran karşılıyor. O ekrana ne yapacağınız gerektiğini anlatıyorum. Evet arkadaşlar, burada karşınıza böyle ekranlar çıkıyor. Bunları ne yapacaksınız? Hemen şöyle göstereyim. Ee, bu bunun yani karşısına göre. Bu. Şimdi bunlar da burada bir sürü şey yazıyor. Bunların hepsi oyundaki bütün her şey burada var. Bunları nasıl mı yapacağız? Ee, bakın burada gördüğünüz üzere bir sürü şeyler var. Burada da var. Hatta şöyle geri yapalım. Silerim. Kaldır. Hatta bakın burada böyle ikiye ayıralım sayfamızı. Şöyle. Sayfamızı şöyle ikiye ayıralım. Birinci sayfa, ikinci sayfa. Birinci sayfada e, P U B G'de olan her şeyi sayıyor. İkincide de e, bakın göstereyim şöyle. Hmm. İkincide de yani şurada burada e, nasıl bir kalite olacağını anlatıyor size ikinci tarafta. İkinci tarafta e, istediğiniz çözünürlük kapasitesini, yazıların kapasitesini, adamların ve efektlerin kalitesini arttırabiliyorsunuz. Birinci tar- tarafta da bunlar e, neyin kapasitesi olduğunu yazıyor. Buradan arttırıyoruz. Tıpkı benimki gibi yapabilirsiniz. Hatta şöyle yapalım.
Şöyle e, buradan ayarlayabiliyorsunuz basıp. E, F P S kırk F P S cihazınıza göre yani. E, bu sonra yaptığınız zaman burada acıptır diye bir yer var. En, en altta siyah. Ona basıyoruz. Sonra reklam atlıyoruz. Sonra Run Game yazıyor aşağıda. Gördüğünüz gibi şu aşağıda. Run Game'ye basıyoruz. Ve P U B G Mobile Lite açılıyor. Hemen bekleyelim. Bekleyelim şöyle bekleyelim bekleyelim. Bekleyelim. Bakın gördüğünüz gibi P U B G Mobile Lite açıldı. Aşağı dursun. Evet, P U B G'miz açılıyor şu an. Açılsın, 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 açılsın. O P U B G haritası bunun güncelleme geleceksin. Evet. Gördüğünüz gibi. Bakın. Şu, bakın şöyle yapayım hatta. Şura. Tamam, buradan böyle şu tarafı, şu tarafı çok net bir şekilde gözüküyor. Ee, bu bunları yaptıktan sonra sadece ayarlarınız gerekecek ona göre. Sonra arkadaşlar diğer uygulamamıza hemen geçelim. Diğer uygulamamızın ismi ise R B R X, B R X. Hemen Play Store'a giriyoruz tekrardan. Şu yukarıya. Yukarıya tıklıyoruz. Şöyle B R X B R X P U B G Mobile Lite yazıyoruz. Sonra aşağı kaydırıyoruz ve bakın burada. Bu kask işareti bu değil. Ücretsiz bu değil. Bu B R X. Buna tıklıyoruz. Ve bunu yüklüyoruz. Yükledikten sonra aç diyoruz. Sonra böyle bir şey geliyor size. Buraya da göstereyim. Bu kırmızı yere sakın basmıyoruz. Şuraya basıyoruz. Buraya basıyoruz. Bastıktan sonra bastıktan sonra sizi böyle bir yere atıyor. Buradan ilk olarak P U B G Lite'a, sonra Start'a basıyoruz. Önce Lite'a, sonra Start'a basıyoruz. Sonra reklamı geçiyoruz ve buradaki Lite'a basıyoruz. Yani nasıl istersen global mı? Sonra e, başka P U B G çeşitleri de var. Şu an çık diyoruz. Sonra Lite'a bastığımız zaman Bakın. Gördüğünüz gibi şöyle göstereyim. Bakın buralar, bir saniye kardeşim. Dur. Bura bakın. İşaretlediğim yere bakın. Buralar ve buralar ve buralar çok değişik gördüğünüz gibi. Ee, biz buradan hiçbir iş, yani çok adam çok yakında gözüküyorsa uzaktadır bizim birinci şahıs karakteri. Ee, evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. İzlediğiniz için çok ama çok teşekkür ederiz. Kanalımıza hala abone değilseniz abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bay bay.